Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'tayız gördüğünüz üzere. Furkan adlı arkadaşım işte bana bulaşmayın, VS'ye gelen herkesi yeniyorum falan dedi. Ben de onu VS'ye çağırdım ve 1-0'dan 2-1 yaparak yendim. İki maçı da izleyeceğiz. Bunu izleyemiyorum ama zaten yenildim onu da. İlk önce bunu bir izleyelim. Yani son 2-1 yenmiş oldum sonuçta. Burada vursaydı girmişti ama vuramadı. <laughs> Burada ilk golü attım. O bana atladı. Ben de fake yaptım. Burada öldürdüm ve golü attım. Şimdi ikinci maçı izleteyim hemen. Ya üçüncü maçı pardon. Da aksesuarla vurdum bir tane. Da bana vuramadı. Ben de gol attım zaten. Köşeden. Burada öldürdüm ve emojiyi de yapıştırarak golümü attım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videodan da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Kulübümüze de gelebilirsiniz.